Bugünün tarot kartı kılıçların 5'i oldu. Bu kart genellikle kayıplar, çatışmalar ve zorlu durumlarla ilişkilendirilmektedir. Bugün bazı kayıplarla veya içsel çatışmalarla yüzleşiyor olabilirsiniz. Belki de bir arkadaşınızla veya aile üyenizle anlaşmazlık yaşadınız ve bu durum ruh halinizi olumsuz etkiliyor. Kılıçların 5'i aynı zamanda duygusal olarak kendinizi ihmal edebileceğinizi de gösteriyor. Bu dönemde kendinizi savunmasız hissedebilir ve başkaları tarafından anlaşılamadığınızı düşünebilirsiniz. Duygularınızı ifade etmekte zorlanıyorsanız, bir gün içinde bunları nasıl çözebileceğinizi düşünmek faydalı olacaktır. Olumsuz durumlarla başa çıkmak için kendinize bir süre ayırmayı unutmayın. Bu kart aynı zamanda sorunları kabullenmek ve onlarla yüzleşmek gerektiğini hatırlatır. Kendinize karşı nazik olun ve zorluklar karşısında güçlenmeye gayret edin. Bugünün sonunda yaşadıklarınızın size nasıl bir ders verebileceğine de dikkat edin. Belki de kendinizi ve ilişkilerinizi geliştirmek için bir fırsat sunuyordur.